Tayyip, Bismillahirrahmanirrahim. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Barakallahu fikum. Bunlar sizin bildiğiniz kadarıyla insanların akıllarının güzelleştirdiği ve bunları din zannettiği tarikatçılardan alınan kötü kelimelerdir diyoruz. Birincisi olarak insan yemek yedikten sonra Elhamdülillahillezî atamana ve sakana ve savvaka ve ceale lehu mahrace duasını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gelen duayı, ikincisi olarak ev sahibine duasını, dua yapmasını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere öğretmiştir. O davet edilmişse. Barakallahu fikum. Allahümme barik lehum fîmâ razaktahum ve razaktahum ve gfir lehum verhamhum. Ve başka dualarda vardır. Bu gibi ev sahibine dua etmesini öğrenmiş, öğretmiştir. Bu olaylar yani geçmişlerin ruhuna değsin. Tabii o ne geçmiş? Müslümanlar mı, kafirler mi? Bu bir. İkincisi ne değiyor? Üçüncüsü ruh ne yani? Yani ruh bedenselsiz mi oluyor? Ve bu gibi e, barakallahu fikum e, kelimeler ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ne de sahabilerden ne de tabiilerden ne de tabi tabiilerden alınmıştır diyoruz. Ve bunları insanlara öğretmek, bu gibi hareketlerin doğru olmadığını e, barakallahu fikum gerekir diyoruz. İnsanların ne dediklerini bilmiyorlar. İşte atalarının yaptıklarını yapıyorlar. Ve bu gibi hareketleri bırakıp gerçek dinimize, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği delilli olan dine dönmek lazımdır diyoruz.